Artvin T V Haber Merkezi tarafından hazırlamış olduğumuz güncel haberlerle karşınızdayız. Değerli izleyiciler, Artvin T V YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram, Facebook, Twitter hesaplarımızı takip edelim. Lütfen desteklerinizi bizlerden esirgemeyin. Sizin destekleriniz bizlere güç vermekte. İlk haberimiz baş-, ilk haberimizle başlayalım. Güçlendirilmiş parlamenter sistem imzası yirmi sekiz Şubat Pazartesi günü Ankara'da imzalandı. Artvin'de de il başkanları nezaretinde, Saadet Partisi binasında Gültekin Soydan'ın ev sahipliğinde Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Ahmet Biber, İYİ Parti İl Başkanı Kemalettin Akgök, Demokrat Parlamenter Sistem hakkında Artvin T V mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
Bugün burada Saadet Partisi İl Başkanı Tekin Soydan Beyefendi'nin daveti üzerine kahvaltıya katıldık. Çok da memnun olduk, mutlu olduk. Anlamlı bir gün. İlk önce Türk siyasetinin renkli siması Necmettin Erbakan hocamızı ölümünün yıl dönümünde rahmetle anıyoruz. Ruhu şad olsun diyorum. Ayrıca bugün ülkemizin içinde bulunduğu durum nedeniyle altı siyasi parti Ankara'da bir araya geliyor. Niye bir araya geliyor? Daha önce Millet İttifakı'ydı. Bu Millet İttifakı şu anda iki katılımla altı parti haline geldi. İttifak olarak değil ama e, bu tabii güçlendirilmiş parlamenter sistemi yeniden ihdas etmek üzere. Tabii bir araya geldiler ama altını da doldurdular. Bugün açıklama yapacaklar. Çünkü buna ihtiyaç var. Türkiye'de gördüğümüz kadarıyla hukuk işlemiyor veya belli bir kesimin baskısı altında işliyor. Üretim yok. Tarım, bakıyoruz tarım, hayvancılık, biraz önce onu konuştuk arkadaşlarla. Tarım, hayvancılık beklediğimiz seviyede değil. Gültekin Başkanımızın demin dediği gibi Türkiye nüfusu o eski günlerin nüfusundan üç kat daha fazla olmasına rağmen üretimdeki e, seviyelerimiz çok çok aşağıya düşmüş. Biz kendi kendimize yeten bir ülkeyken bugün ithalata bağımlı bir ülke haline geldik. Bunu Biz kabul etmemiz mümkün değil.
Sayın Başkanım bizleri burada beraberce buluşturulması bugünkü yirmi sekiz Şubat'ta gerçekten önemli bir gündü. Genel başkanlarımızın bir araya geleceği bir günde Sayın Saadet Partisi Başkanımızın da bizi bir araya çağırması gerçekten önemli bir gün. Bizim için çok çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanımıza. Biz yirmi yılın acısını çekmeye devam ediyoruz şu anda. Türkiye'de hukuk kalmadı, adalet kalmadı. Her şeyden önce şunu söylüyorum, insanlarda huzur kalmadı. Ondan dolayı altı tane genel başkanımız her ne kadar da siyasi görüşleri ayrı olsalar da bu memleket için bir araya geldiler onlar. Biz tabanda da bunların genel başkanlarımızın sayesinde tabanda da biz bir, bir araya gelmişizdir. Fikirlerimiz ayrı olsa da bu memleket bizim memleketimiz. Bu memleketin yapılacak her şeyi, bu memlekette yaşayan bizleri bir araya getiren genel başkanlarımıza da teşekkür ediyorum. Ayrıca tabandaki arkadaşlarımıza da, genel başkan, başkanlara da, il başkanlarımıza da teşekkür ediyorum. Çünkü biz partilerin birbirlerine düşman olmadığını, sadece sandıkta rekabeti olduğunu bunu söyleyeyim sizlere.
Bugün yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi iki, rahmetli Erbakan hocamızın ölüm yıldönümü münasebetiyle Millet İttifakı'nı bir parantez daha açalım, buna bir geçim ittifakı diyelim, gelmiş, toplanmış buluyoruz. Siyasi partiler tabi anayasamıza göre vazgeçilmez bir unsurlardır. Farklı isimler adı altında siyasi partilerde, farklı düşüncelerde, farklı metotlar üzerine kurulmuş olabiliriz. Ama neticede hepimiz aynı bir gemideyiz. Bu gemi eğer bir taraftan su alırsa hepimiz batarız. Çünkü Resulullah Aleyhisselam bu hadis-i şerifi o kadar güzel anlatıyor ki, geminin diyor alt katta olanlar su ihtiyacını gidermek için gemiyi delerlerse üst katta olanlar hepsi beraber batarız. Memleket bizim, vatan bizim. Bu nedenle ülkemize hakikaten her karış toprağı şehitler kanıyla sulanmıştır.
Genel Başkanımız Gültekin Uysal liderliğinde ayrış, ayrışmış, kutuplaşmış, kavga ve kaosa sürüklenmiş bir ül- bu ülke aydınlık, mü, müreffah yarınlara ulaşacaktır. Milletimiz aç, milletimiz yardımlara muhtaç yaşar hale geldi. Milletimiz işsiz, gençlerimiz gelecekten umutsuz, esnafımız çaresiz, çiftçimiz bitik, yatırımcılarımız öngörülmez gelecekten dolayı yatırımlarını durdurulmuş halde yabancı sermaye ülkeyi terk etmiş durumda. Bütün bu gerçekler ortadayken çıkmış Kanal İstanbul projesi diyerek bu sorunların üstünü örtmeye, gerçek gündemimizi değiştirmeye uğraşıyorlar.
Şavşat ilçesi Madenköyü Bazgiret muhtarı Musa Çimen'in babası Asırlık Çınar Vehbi Çimen doksan yaşında sonsuzluğa uğurlandı. Cenazesi yirmi yedi Şubat Pazar günü Bazgiret köyünde toprağa verildi. Ancak kış şartlarından dolayı cenaze kızakla köyün dışındaki iki kilometre uzaklıktaki aile kabristanlığında defnedildi. Sürekli yaşanan ulaşım sorunu nedeniyle köy muhtarı Musa Çimen isyan ederek köyüne yol yapılmasını istedi. Cenaze törenini takip eden gazeteciler bu durumu görüntüleyerek Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Uğur Bayraktutan'a görüntüleri yolladı ve sorunun çözülmesi için meclise dile getirilmesini talep ettiler. Konuyla ilgili Artvin Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Uğur Bayraktutan Artvin T V'ye açıklamalarda bulundu.
Bu fotoğraf, şu gördüğünüz fotoğraf çok önceden değil. iki bin yirmi iki Türkiye'sinde daha dün Artvin'de, Şavşat'ta, Şavşat'ın güzel köylerinden Maden Köyü'nde eski adıyla Bazgiret'te çekildi. Şavşat Bazgiret Köyü muhtarımızın babasının cenaze töreniyle ilişkin. Hani diyorlardı ya ki yol yaptık diye. Türkiye'nin her tarafında bölünmüş yollar yaptık, daha güzel modern yollar yaptık diye övünüyorlar diye. Bakın yıllardır Şavşat halkı Maden Köyü'nde cenazelerini ulaştırabilmek için, bir üst mahalleye ulaşabilmek için yol istiyorlar. Ama ne yazık ki bu talepleri yanıtsız kaldı. Dün de Şavşat'ta köy muhtarımızın babasının cenazesindeki fotoğraflar, görüntüler de var. Ve ne yazık ki kızakla iki buçuk kilometre öbür taraftaki mezarlığa kızaklarla çekerek cenazeyi götürdüler. Bu utanç hepimize yeter. Türkiye'de herkesin bu fotoğrafları gören, herkesin vicdanı sızladığını biliyorum ve kamuoyunun duyarlılığı açısından bu fotoğrafı ve bu talebi önümüzdeki günlerde parlamento gündemine getireceğimi ifade ediyorum.
Bakınız biz kızakla ta iki kilometreden cenazemizi getirdik. Dünyada eşitlik mi vardır? Yani adam arabasıyla gidiyor. Niçin bu yollar açılmıyor? Mesela ben bu köyün yolunu mahallenin içinden geçemiyor. Dışarıdan yapın diyorum. Yazında, kışında kolay yol açılsın diyorum.
Evet.
Niçin bunu yapmıyorlar?
Yani bu iki kilometre.
Benim böyle iki kilometrelik yolu dışarıdan niye yapamıyoruz? Yani mahallenin içinden geçemiyoruz. Yani köyü yeniden mi dizayn edelim?
yirmi sekiz Şubat süreci Necmettin Erbakan'ın Başbakan Tansu Çiller'in Başbakan Yardımcısı olduğu yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi'de yapılan Milli Güvenlik Kurulu toplantısı sonucu açıklanan kararla irticaya karşı başlayan Ordu ve Demokrasi Merkezi süreç Erbakan'ın istifasını ve Refah Yol Hükümeti'nin dağılmasına yol açmıştı. yirmi beşinci yıl dönümüne ilişkin Artvin AK Parti İl Başkanı Fatih Tahtalı çok katlı otopark önünde basın açıklaması yaptı. Haberin görüntüleri sizlerle.
yirmi beşinci yılını geride bırakılan ve postmodern darbe olarak adlandırılan yirmi sekiz Şubat süreci milletimizin inancına, iradesine, değerlerine, insan haklarına, demokrasiye ve özgürlüklere yapılan fiili bir darbedir. Motivasyonunu yirmi yedi Mayıs darbesinden alan yirmi sekiz Şubat bir darbenin tarihi olduğu gibi vesayetin, antidemokratikliğin, karanlık bir zihniyetin de ismi olarak tarihe geçmiştir. yirmi sekiz Şubat'ta sözde irtica tehdidi ile medya darbeci zihniyete ram olarak topyekün savaş manşetleri atmış, Ankara sokaklarında tanklar yürütülmüş, antidemokratik Milli Güvenlik Kurulu kararları alınmış, demokrasiye balans ayarı denilerek dönemin hükümeti istifaya zorlanmıştır. Bin yıl sürecek dedikleri yirmi sekiz Şubat postmodern darbesiyle insanlar ayrımcı, ötekileştirici, insan haklarına aykırı uygulamalara maruz bırakılmış, milyonlarca insanın hayatı karartılmıştır. Kadınlarımız ve genç kızlarımız ne acıdır ki bu karanlık sürecin en büyük mağdurlarından olmuştur. Darbecilerin kurduğu ikna odalarında nice kadın inançları hiçe sayılarak horlanmış ve baskıya maruz kalmıştır. Başörtüleri açılmaya zorlanmıştır. Bu odalarda psikolojik baskılara maruz bırakılan kızlarımızın çoğu üniversitelerdeki, liselerdeki eğitimlerini yarıda bırakmak zorunda kalmış ve etkisi bugün dahi süren travmalar geçirmiştir. Getirilen kanunsuz başörtüsü yasağı ile kadınların çalışma hayatında var olmaları engellenmiştir. yirmi sekiz Şubat bin yıl sürmedi. Ancak biz yirmi sekiz Şubat'ı bin yıl geçse de unutmayacağız. Demokrasimize ve milli iradeye her zaman sahip çıkacağız. on beş Temmuz darbe girişiminde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde milletimizle beraber gösterdiğimiz mücadele bunun ispatıdır. Bu vesileyle ülkemizde yirmi yedi Mayıs, on iki Eylül, yirmi sekiz Şubat, on beş Temmuz gibi insan onurunun, insan haklarının, demokrasi ve değerlerimizin hiçe sayıldığı günlerin bir daha yaşanmaması için var gücümüzle çalışmaya devam ediyor. yirmi yıldır her şartta ve koşulda özellikle darbeler karşısında yanımızda olan milletimize şükranlarımızı sunuyoruz.
Artvin Muhtarlar Derneği Olağan Genel Kurulu yirmi sekiz Şubat Pazartesi günü saat onda İl Genel Meclis toplantı salonunda gerçekleşti. Gündem maddeleri görüşülerek karara bağlandı. Yeni yönetim kuruluna mevcut başkan Hasan Cin güven tazeleyerek genel kuruldan yetki aldı. Artvin T V olarak Hasan Cin ve ekibine yeni görevinde başarılar diliyoruz. Haberin görüntüleri sizlerle.
iki bin on dokuz gider tablosu, genel giderler sekiz bin dört yüz doksan beş lira doksan beş kuruş. Kasa on dört bin yüz doksan altı lira kırk bir kuruş. Genel toplam yirmi iki bin altı yüz doksan iki lira otuz altı kuruş. Gelirler iki bin on sekizden devir yüz altmış bir lira on sekiz kuruş. iki bin on dokuz yılı üye aidatları yirmi iki bin beş yüz otuz bir lira on sekiz kuruş. Toplam yirmi iki bin altı yüz doksan iki lira otuz altı kuruş. iki bin yirmi yılı gelir tablosu, genel giderler otuz iki bin yedi yüz altmış beş lira on yedi kuruş. Mevcut kasa yirmi altı bin beş yüz seksen bir lira yirmi dört kuruş. Genel toplam elli dokuz bin lira üç yüz kırk altı, elli dokuz bin üç yüz kırk altı lira kırk bir kuruş. Önceki yıldan devreden gelir tablosu on dört bin yüz doksan altı lira kırk bir kuruş. iki bin yirmi üye aidatları kırk beş bin yüz elli lira. Genel toplam elli dokuz bin üç yüz kırk altı lira kırk bir kuruş. iki bin yirmi bir yılı genel giderler yüz kırk üç bin üç yüz seksen dokuz lira altmış iki kuruş. Genel gelir önceki yıldan devreden yirmi altı bin beş yüz seksen bir lira kırk bir kuruş. Üye aidatları elli bin lira, elli bir bin altı yüz lira. Kamu kuruluşlarından yardım seksen bin lira. Kamu kuruluşundan gelen yardım seksen bin lira. İl Özel İdaresi tarafından fidan aşılaması için tarım yapmadığı Sayın Vali Bey'in bizlere siz yapın diye fidan aşılaması için özel idare seksen bin lira aktardı. Ona aşılama yaptırdık. Bu bedel odur. Toplam yüz elli sekiz bin yüz seksen iki lira yirmi sekiz kuruş.
Başkanım, az önce arkadaşımız fidan aşılamadan dolayı gelen para dedi özel idareden. Bu sadece ona bir açıklık getirelim. Sadece aşılamaya değil, aşılamayla beraber bunu işte tüplü tüpe koyma, diğer her türlü alet edevat malzemesiyle beraber olan bir harcamadır. Sonradan yanlış anlaşılma olmasın yine burada.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Buyurun.
Sayın Başkanım, ben de şunu sormak istiyorum. Şu anda mevcut paramız var mı yok mu? Okudu ama anlayamadık yani. Sayın Osman Muhtar'ım açıklama yaparsa. Evet, kasada paramız var mı yok mu?
Dördüncü maddeyi oyluyorum. Kabul edenler, etmeyenler,
Görevde olduğumuz süre içerisinde derneğimiz Karadeniz Federasyonu'na üyeydi. Bilindiği üzere iki bin on dokuz Genel Kurulu'nda alınmış karar gereği Karadeniz Federasyonu'ndan ayrılarak Trabzon Federasyonu'na geçtik. Trabzon Federasyon Yönetim Kurulu'na üye olarak girdik. Daha sonra Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu Disiplin Kurulu'nda görev aldık. Konfederasyonun Ankara, Bursa, Van, Şanlıurfa, Ağrı, Bingöl, Erzincan, Samsun illerinde yapmış olduğu Türkiye Muhtarları toplantılarına katıldık. Bu toplantılarda muhtarlık sorunları dile sorunlarını dile getirdik.
Biz de bu yaptıkları faaliyetlerden haberdar olsaydık, katkı sunsaydık, yönlendirme yapsaydık, bunun genel kurul aşamasında yapılması şahsıma beni üzmüştür. Biz birsek, birliksek alınacak kararlarda tabii ki derneği biz seçtik. Onlar bizim öncümüzdür. Ama yapılan görüşmeler, toplantılar sonucunda e, alınan kararları e, bizlerle paylaşsalardı daha iyi olurdu. Daha güçlü olurdu. Şimdi faaliyetler yapılıyor. Bizim bu faaliyetlerden haberimiz olmuyor. Yani derneğe gidiyor. Sağ olun, kurmuşsunuz. Büyük emekler sarf etmişsiniz. Biz oraya gidip sadece çay kahve içip günlük muhabbet yapmamalıyız.
Artvin Muhtarlar Derneği olarak bizi, muhtarları en güzel şekilde her ilde temsil etmiştir. Ben o fotoğrafları gördükçe gerçekten gurur duydum. Ee, bir önceki seçimimizde dernek yönetimine zaten bu e, tür gezilere katılacağıyla ilgili yetki verilmiştir. E, çok fazla e, her yere gidecekleri zaman komple derneğe söylemelerine gerek yoktur. Yönetim kurulu olarak karar vermiştir ve de gitmek, katılmak isteyen tüm arkadaşlarımızı her zaman yanlarında götürmek istemişlerdir.
Artvin kadın girişimcilerinden altmış beş yaşında ilk kez ticarete atılan Meliha Keskin, KOSGEB'den destek alarak Artvin Yufka adında yöresel ürünlerin imalathanesini kurarak altı ay önce üretimine Seyitler yerleşkesinde başladı. Artvin T V haber ekibi Meliha Keskin'i ziyaret ederek iş kurma fikri hakkında bilgi aldı. Haberin detayları sizlerle.
Evet, Artvin yufka yine kadın emeği bir araya gelmişler. Şu anda Seyitler bölgesinde yufka imalatı yapıyorlar. Artvin'in olmazsa olması erişte silor. Burada hamur yoğurma makinesi var ve kadın girişimcimiz ve KOSGEB'ten destek almış. Bütün A'dan Z'ye tamamen sanayileşmiş. Beş para Ekoköy projesi içinde. Burası da aynı zamanda kadın girişimci olması çok güzel ve kadın girişimcimiz şimdi yufka imalatında patron sizsiniz.
Beraber.
Beraber kaç kişi çalışıyorsunuz?
Üç kişi.
Bu fikir nereden aklınıza geldi?
Nereden geldi? Eskiden beri yaptığımız iş işte köylerde yuka, makarna, mantı ne bileyim. Sipariş isteyene veriyoruz işte.
Evet, yani böyle işletmeyi bu köyde kurmanızın amacı neydi?
Ticaret yapalım diye işte.
Yapalım. Nasıl satışlarınız var mı?
İyi, fena değil.
Sıkıntı var mı? Pazarlaması nasıl?
İyi.
Yani il,
İsteyenler oluyor işte, ne bileyim bir yerlerden.
il dışına yolluyor musunuz?
Her yere yolluyorlar.
Evet. En büyük yardımcınız herhalde kızınız.
Evet.
Filiz Hanım, şimdi anneniz e, üzerine güzel bir işletme açmışsınız.
Evet, doğrudur.
Diyor ya, her zaman yaptığımız iş, şimdi bunu ticarileştirmiş.
Aynen öyle oldu.
Evet, e, Artvin'de olmazsa olmaz geleneksel mutfağında erişte silor. Talep var mı?
Evet. Talep var tabii ki. Yani önceden daha çok talep vardı aslında ama şu an biraz şu kriz döneminde biraz daha o talep azaldı açıkçası.
Evet.
Ama önceden daha çok talep vardı. İnsanların tabii maddi imkanı azaldığı için talep de biraz ister istemez azaldı. Ama tabii bizim Artvin insanımız silor, erişte, makarna, mantı bunları çok tükettiği için e, talep oluyor.
Evet, yani e, il dışına yolluyor musunuz pazarla?
İl dışına da gönderiyoruz tabii kargo, kargoyla.
Şimdi ekonomi kriz ve e, ham madde mad, e, maliyetleri çok arttı. Un çuvalı kaç lira şu anda?
Evet, evet. Yani bu altı yedi ay önce zaten biz işletmemizi açtığımızda iki yüz on liraydı. Şu an dört yüz lira. dört yüz otuza çıkmıştı. Dolar düşünce bir otuz lira indirdiler. Şu an dört yüz lira.
Evet.
Maliyetler çok arttı. Nişasta öyle. Ee, diğer gıdalar her şey çok arttı. İster istemez biz de ürünlerin fiyatını tabii ki artırdık. E, artırınca da bu sefer insanlarda da alım gücü de çok olmadığı için açıkçası e, biraz azaldı diyebiliriz yani.
Evet. Evet, şimdi e, il dışına yolladığınızı söylüyor. Kaç çeşit mal yapıyorsunuz burada?
Ee, burada şimdi biz e, silor yapıyoruz, erişte yapıyoruz, e, tatar, daha doğrusu biz köy mantısı diyoruz, köy makarnası, e, bükme yapıyoruz, katmer dediğimiz Artvin yöresel katmer yapıyoruz, kuru yufka, katlamalı yufka, işte sipariş olursa baklava yapıyoruz.
Adresinizi alalım sizden.
Artvin Seyitler Köyü yerleşkesi diye geçiyor. Ee, üniversitenin hemen olduğu yerde Örnek Ekmek Fırını'nın yan tarafında, hemen yol kenarında.
Evet. Evet, gerçekten üniversite yerleşkesinde potansiyeli de yüksek olur, nüfusu fazla. Bu köy Artvin'in en kalabalık köyü.
Evet. Doğrudur. Üniversitede hocalar falan geliyorlar. Onlar mesela katmeri falan pek bilmiyorlar. Bazen mesela biz tanıtıyoruz. Hani çok beğeniyorlar.
Şu anda gerçekten çok güzel bir atölye olmuş burası.
Evet, yerimiz de çok müsaitti. Hem de yol kenarı.
Hopa Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Genel Kurulu yirmi altı Şubat Cumartesi günü Emir Düğün Salonu'nda gerçekleşen genel kurulda beş aday yarıştı. Oylamada yüz altmış bir üyenin oyunu alan Turgut Dalkılıç, Hopa Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı dört yıllığına seçildi. Artvin T V olarak Başkan Turgut Dalkılıç'a yeni görevinde başarılar diliyoruz.
Kongremize hoş geldiniz. Seçim çalışmaları sürecinde birbirimize saygılı davranarak demokratik bir şekilde seçimlerimizin de sonuçlanmasını temenni ediyorum. Değerli arkadaşlarım, hazır hissettiğimden dolayı aday oldum. Sorunlar ve çıkabilecek kriz ortamlarında sağduyulu, soğukkanlı ve pozitif bakış açısıyla konulara, olaylara yaklaşacağımı bilmenizi isterim.
Seçim sürecinde beş tane adaydık. Yeteri kadar zaten yoğun bir çalışmamız oldu. Ondan dolayı bu sevgili üyelerimizi daha fazla burada bekletmek istemiyorum. on yıldır taksicilik ve nak- nakliyecilik yapıyorum. Son dört senedir de şoförler odası yönetiminde görev aldım.
Hazırlığında bulunan divan heyeti ve sevgili siyasal parti başkanları, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sivil toplum kuruluşu olan Şoförler Cemiyetimizi bugün yeni bir kadroyla devralmaya geldik. Ben Taşkın Topaloğlu, tanışma, ta, tanımayan arkadaşlarım için söylüyorum. Hopa, Hopa Lisesi mezunu olduktan sonra üniversite eğitimimizi Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde tamamladık. Dedemizin mesleği olan otobüsçülük hizmetini vermeye başladık. Sonra e, taksi durağı sahibi olduk ve buraya üye olarak bu konuma gelmeye başladık.
Başlangıç değişim şart dedik, yeniler kazansın diyor sevgili arkadaşlar. Biz bu yola çıktık, şoför esnafımıza hizmet için çıktık arkadaşlar. Hizmette sorun yok olacak. Herkese eşit hizmet edeceğiz sevgili arkadaşlar. Bize inanmanızı, güvenmenizi istiyorum. Şoförler Otomobilciler Odası Başkanı adayı olarak yönetim kurulu aday ekibimizle birlikte saygı ve sevgiyle selamlıyorum sizi arkadaşlar. Sayın Divan, değerli protokol mensupları, sevgili basın emekçileri, Hopa Şoförler Otomobilciler Odamızın kıymetli üyelerimiz, odamızın kurucusu Enver Topaloğlu, önceki dönem Başkan Cevat Yılmaz, mevcut Başkan İsrafil Kotil'e teşekkürlerimi sunarım. Kemal Altunkaya abimizden rahmetle anıyorum arkadaşlar.
Projeleri bir bir size anlatacağım arkadaşlarım. Rize Artvin terminalini viyadük altına alarak
Şoförler, otomobilciler, Esnaf Odası Yeni Dönem Başkanı Turgut Karakulluk. Yaklaşık beş ay çalıştık arkadaşlar. Sokaklarda, caddelerde arkadaşlar. Bazen üzüldük, bazen sevindik arkadaşlar. Tabii ki seçimdir, sonuçta biri kazanacaktı. Ben bu yolda yürürken arkadaşlar kimseye incittimse özür diliyorum arkadaşlar.
Artvin Çoruh Spor on üçüncü hafta Serhat Ardahan Spor ile yirmi yedi Şubat Pazar günü saat on ikide İskebi Şehir Stadı'nda karşılaştı. Karşılaşmayı üç sıfır yenen Artvin Çoruh Spor lige lider olarak devam ediyor. Maçın özeti sizlerle.
Değerli izleyicilerimiz, haberlerimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki haber sunumunda görüşmek dileğiyle.